Hamza bas. Ya Artun, bekleme topu. Alırsın topu bekleme. Aferin Ayaz, aferin Ayaz. Salma oğlum, aferin.
Bas bas bas.
Devam et, devam et. Hadi güzel, yürü oğlum. Yürü, çıkma sen, çıkartma.
Evet mavi. İyi misin? Dur bekle. Tamam.
Sen orada dur. Artun orada dur sen. Olur. Oyunda. Oyna. Çizgiye, aferin ya. Aferin. Gel çizgiye, gel çizgiye. Kaçırma. Korner. Hamza, aferin.
Vur vur. Hey, aferin oğlum, aferin. Aferin, aferin hadi. Aferin oğlum.
Tamam, tamam, hadi dön, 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 dön topa. Dur.
Gitti. Bire düştü.
Hadi baskı baskı.
Oyna, oyna. Al oğlum topu. Tamam, tamam. Gel gel, gel çizgiye.
Serhat Kaçar.
Çizgiye, çizgiye.
Bas bas bas.
Hadi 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 Hamza.
Bas.
Aferin oğlum. Bas Sercan. Dur, top sende el hocam el. İleriye Artun, ileriye Artun. İleriye, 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 ileriye.
Bak çık topa çık çık.
Yusuf.
Haydi Ahmet.
Oğlum dikkat Ayaz, dikkat Ayaz. Aferin oğlum, bas salma.
Güzel yani. Haydi.
Salma Ayaz oğlum, bas oğlum. Alırsın sen onu. Alırsın, aferin.
Ahmet sende o Ahmet.
Ahmet. Aferin İbo, aferin İbo.
Mehmet Batı, Mehmet Batı. Hayır.
Aferin Hamza, çıkarma aferin. Bas. Aferin oğlum, bas, korkma, bas. Bas, bırakma, bırakma, bas. Bas, alırsın sen topu, bas. Adamı tut, adamı tut. Bas Hamza, Hamza bas oğlum, bas oğlum, bas. Yüklen, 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 yüklen. Yana değil. Aferin. Bas. Arzu yürü.
Bas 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 Sercan.
Arzu yürü.
Gel geri, gel geri, gel.
Ahmet ortaya yaklaş Ahmet. Geri geri geri.
Aferin. Tek uzun uzun. Artur. Sabit durma oğlum ya. Topa koş. Orada dur, orada dur, orada dur. Bas topa.
Hadi hadi.
Aferin Emir. Aferin oğluma. Dön topa, dön topa, dön topa.
Koş.
Koş. Koş Artur. Koş. Ya koş oğlum, koş. Koş. Al topu işte.
Bas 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 bas.
Hadi. İleride
Bas.
Hadi Artur.
ileride. Hadi.
Bas.
Devam.
Basın.
Koş.
Bak bırakmayın. Bak tutacak nerede? Bak ya.
Vur vur.
Vur!
Gol! Gol değil mi? Gol değil mi?
Oldu.
Oğlum Efe ne yapıyorsun ya?
Süpersin hadi.
Aferin Ahmet. Ahmet aferin. Artun gördün mü? Gel Artun, Artun gel. Gel kenara, kenara gel.
Efe! Oğlum sen kalecisin, elini alsana topu.
Aferin Ahmet. Yapabiliyor musun?
Tekrar başlayalım. Çalmadan başlayalım.
Aydemir hadi.
Hadi Hamza koş.
Bas.
Aferin. Hadi bas bas. Hadi Sercan hadi Ayaz. Hadi Ayaz. Hadi oğlum.
Ali uzun oynama.
Git yardım et, gel topu.
Ayaz, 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 Ayaz. İbo bas, oğlum bas, bırakma, bırakma, bırakma.
Yaşa.
Bırak. Ahmet, aferin. Yürü.
Hadi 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 hadi.
Hadi oğlum.
Vur vur vur.
Yürü.
Hadi. Yaklaş yaklaş. Bas. Hadi. Bir daha bir daha.
Aferin. Hadi, hadi
Koş Aras. Tut onu tut. Bırakma. Hadi Aras.
Ali sen tut.
Topa git oğlum, topa.
Ayaz geçirme oğlum, geçirme oğlum.
Ali geçirme. Yaşa Emir.
Murat paslı Murat.
Açıl açıl ortadır. Çık oraya.
Ali güzel Ali.
Bir tane ya.
Ali güzel. Uzun oynuyor. Acı yok, acı yok.
Nereye pas istemez.
Hadi Ahmet. Haydi Ahmet. Hadi.
Aferin oğlum be. Hadi Hamza.
Hadi.
Ne var?
Olmadı.
Ali sen de o.
Hamza topa hızlı vur. Ayaz koş. Hamza hadi çıkar getir. Ali topa gir Ali.
Ayaz kaçırma Ayaz. Aferin.
Ya oğlum.
Ayaz beklemek yok, koş direkt.
Şuraya otur oğlum sen. Ayak şeyleri çıkar. Teknikleri çıkar. Otur, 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 otur.
Çıkın öyle biraz çıkın. Çok geri yaslanmayın.
Abi Hamza'ya hak yok.
Hızlı vur topa. Bana bakma. Açma kendini.
Ayakta kal.
Ellerini açma.
Bak bak babam geri doğru. Ayakta kal.
Oyna.
Hamza bırakma oğlum. Hamza bırakma. Hamza bırakma. Hamza bırakma. Ahmet sen de ol. Hadi, hadi berabersiniz. Aferin hadi.
Dönmesin dönmesin.
Koş koş koş.
Murat pas ver.
Hadi Seco.
Haydi Hamza pas. Çok güzel.
Koş koş koş.
Arda sen otur oğlum dinlensene sen. Sen karışma. Sen ses verme. Otur.
Doldur içeriye doldur.
Haydi Murat pas. Ah be.
11 Ama güzel attık be. Ya ben sana dinlendir diye söylüyorum. Sen otur oraya sen tamam. Allah Allah. 15 dakika sonra bir tek otur musun? Dinlen diyorum sana ya. Otur. Ayaklarını dinlenirsin.
Hadi geldi.
Hadi lan.
Aferin.
El hocam penaltı değil mi? Hadi. Ayaz oğlum bas. Ayaz oğlum bas. Hamza, Hamza hadi Hamza. Aferin çıktı çık. Bas topu oğlum. Aferin. Aferin Ayaz. Aferin oğlum.
Aferin Ayaz.
Hamza bırakma. Hamza bırakma. Burada nefes al.
Ahmet.
Ayaz.
Derin al.
Acele etme.
Oyna. Oyna.
Vur. Aferin. Hadi Murat.
Sarı takım taç at.
Abi.
Ahmet boşa kaç.
Ayaz.
Gel gel Hamza gel Hamza gel Hamza.
Dön oğlum topa. Topa iste. Evet iste.
Tamam ileri çıkma Ayaz. Öne çık Hamza gitsin. Öne çık öne çık öne çık Hamza gitsin.
Bırak gitsin top.
Çek geriye.
Koş koş ortadayım. Git yardıma.
Aferin Yuva.
Git git git.
Arkana bak, arkana bak. Hamza hadi.
Güzel Ali güzel.
Hadi Murat.
Koşun hadi koşun.
Yürü Sercan, yürü Sercan oğlum. Bırakmayın birbirinize ya.
Ahmet boşa kaç. Ahmet boşa kaç.
Çizgi, çizgi, çizgi hadi. Aferin gol.
Hadi Hamza koş.
Devam, devam, devam.
Ahmet hadi al şu topu.
Güzel almadı ya.
Hadi Ahmet al şu topu.
Aferin. Sen de Ayaz tek oyna aferin oğlum.
Sağda sağda Ahmet.
İbrahim sen de oğlum aferin İbrahim.
Güzel sür Ali. Ali sür.
Oyna oyna oyna.
Devam et, devam et, devam et. Hadi yürü oğlum.
Hadi.
Hadi devam. Çık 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 öne çık.
Ali.
Hadi karşıla adamı karşıla.
Tamam sıkıntı yok güzel.
Bas ya bas.
Tek oyna.
Kes onu. Yaşa.
Aferin.
İşte bu.
Geliyor.
Hadi Murat, hadi Murat.
Koş Hamza.
Alo. Başladı abi.
Tek aferin İbo, aferin İbrahim.
3-1. Aynen. Ahmet gol attı bir tane. Ali frikikten kaçırdı.
Geri.
Aynen aynen.
At Ahmet'e.
İyi gidiyor şu anda. Az kaldı zaten bitecek şimdi. İlk maçı alacaklar şimdi.
Dinlen sen, git dinlen sen.
3-1.
Açma ayağından topu ya.
Güzel güzel. Şu an iyi.
Ayaz neredesin? Ayaz neredesin?
Nasıl abi anlamadım.
Ayaz neredesin? Kaçırma şu topu, tek oynayın.
Var var.
Kaçırma Ayaz. İttirme, ittirme, gol yapma.
Ha, aynen aynen. Tabii canım kendi adamlar.
Gol yapma. Gitti.
Güzel. Bülent Spor oynuyorlar. Böyle iki maç yapıyor.
Hoca çalmadı devam et.
İki maç.
Hadi oğlum.
Aferin.
Bir maç daha var.
Aferin Cihat. Yürü oğlum Murat. Yürü oğlum Murat.
Hayırlı maç var işte. 1.30 ona bitiyor.
Al o topu. Al o topu.
Bugün Haydi Murat.
Gel buraya. Ahmet.
İlk golü
Tamam abi hadi görüşürüz.
Ben
Sağ ol abi.
8'den
Adam alın, adam alın, adam alın.
Haydi Ahmet sür.
Hadi Ahmet hadi. Aferin.
Açıl, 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 açıl.
Yusuf.
Hamza açıl.
Haydi Ahmet.
Açıl.
Vur vur.
Vur.
Ah Ahmet ya. Sola vuracaktım sola.
Sola çarptı ya. Sola çarptı.
Ha korner mi? Şeye geldi. Topuna geldi. Duramadı.
Bas, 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 bas.
Ya.
Vurma, bas.
Sen de.
Oyna, oyna.
Ali al sen de o topu Ali.
Bas aferin.
Yavaş.
Vurmak yok Ayaz.
Yavaş yavaş.
Vurmak yok.
Ayaz yavaş. Sakin. Ayaz.
Sen tut Ahmet.
Adam alın, adam alın.
Hadi
Faul, faul, faul atıyorsun.
Ortaya.
Dön topa, dön topa.
Gir Göktuğ içeri ya.
Adam al, adam al.
İçeri gir.
Ahmet.
Kim gol atacak?
Adam al. Sercan arkanda adam. Kaçırma.
Bırak bırak bırak.
Bırak kaleye.
Allah Allah. Ayaz, Ayaz, Ayaz. Bak, top avuta gidiyor. Kaleci konuşsa çözülecek.
Korner o zaman hocam, korner.
Avuta gidiyor. Bırak oğlum topu gitsin avuta.
Korner hocam.
Korner beyler. Allah penaltı değil.
Vallahi ben
Penaltı değil. Ayaz.
Gir içeri gir.
Ayaz o topları bırak oğlum dışarıya gitsin ya. Al içeriden adam.
Adam adama Hamza.
Ali vurdurma.
Şuna bas.
Vurdurma.
Oğlum bas oğlum bas, kaçırmış topu. Bas korkma. Bas.
Hadi Hamza.
Ya ah Hamza. Oğlum.
Hadi. Aferin sür ileri sür.
Hadi Haydar.
Öne gel, öne gel.
Hadi oğlum.
Ayaz, Ayaz hiç dalma.
Aferin güzel.
Ayaz, Ayaz. Beni dinle. Hiç dalma. Faul yap.
Hayır.
Orada faul yapma. Ters oynuyor. Gerek yok.
Güzel Ahmet.
Hadi Hamza oğlum. Hadi aferin. Hadi Murat. Hadi Murat.
Kay kay öne kay.
Hadi Hamza.
Hadi Hamza oğlum. Aferin sana.
Döndür topu, döndür.
Aferin sana.
Yardım et, yardım et.
Oğlum ileriye gitsene.
Yok yok ileri gitsene oğlum sen. Forvetsin ya. Ne işin var orada? Evet.
Hadi İbrahim.
Aferin. Bırak bırak. Aldım ayağını dinlen diyorum sana. Dinlen rahatla.
Bas şimdi. Hadi hızlı kullan, hızlı kullan. Git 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 oğlum sana atacak topu.
Sercan, Sercan biraz öne oğlum.
Hocam gol değil mi?
Gir içeri gir Göktuğ.
Bugün ne güzel oynuyor.
Cihan tut adamı.
İçeri gir.
Cihan adamı tut.
Ya beyler önüne dursanıza lan.
He, al onu. Al, al kucağına.
Allah Allah.
Vallahi ödül dayanmayı kalkıyor vallahi billahi.
Abi ona da biriniz dokunun ya.
Adam nasıl
Tebrik ederim arkadaşlar.
Gel gel gel.